Merhaba arkadaşlar, yine Nulls Brawl'dan devam, yine ikinci bölümünü çekeceğiz. Bu videoda ID'mi vesaire göstereceğim. Ben de oynamak isteyenler çok olmuş. Başta ID'mi göstereceğim arkadaşlar, sonra bir şey diyeceğim size. ID'm bu arkadaşlar. 2 büyük U büyük C büyük U büyük P büyük C büyük L 9 büyük U büyük U. Bu kadar arkadaşlar. Beni böyle ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Sizinle oynamayı isterim. Yani takipçilerimle oynayacağım. Ve benim videolarımı izlerken arkadaşlar bütün sesi açın. Çünkü benim sesim çok kötü çıkıyor. Yani çok az çıktığı için. Yani o yüzden izleyemezsiniz rahat rahat videoyu. <clears throat> En son bana demişler bu yalan söylüyor falan demişler. Birkaç tane yorum vardı. Onları ben sildim. Çünkü yalan söylemiyorum arkadaşlar. Ben size dedim zaten hileli Brawl Stars diye dedim ben size. Hatta bunun normal oyun olduğunu bile demedim. Yani dedim. İndirmesini de gösterdim gerçekten. Yani onu yapanlar gerçekten indirir yani. Dediğim gibi bunları ben yalan söylemiyorum arkadaşlar. Bu hilesiz Brawl Stars demiyorum ben. Bu hileli Brawl Stars yani. Normalde Nulls Brawl bu arada, gerçek Brawl Stars değil. Yani bir değişik hali gibi bir şey arkadaşlar. Yine oyuna gireceğiz. Bu arada ben oyunun sesini kapattım. Sesim daha düzgün çıksın diye. Burada karakterimizi seçelim. Boğazım çok acıyor arkadaşlar ya. Ama ya, dün daha çok acıyordum. Bu arada bundan 2 saat sonra bir tane Minecraft videosu gelecek. İsteyenler varmış. Ben gördüm yorumlarda da. Bir tane arkadaşım istiyordu. Mico oynayalım arkadaşlar. Giriyoruz. Başladık arkadaşlar. Şu sen diye kesebilir miyim ki acaba ya? Kaçtım arkadaşlar, az kalsın ölüyordum. Bu beni kovalıyor mu? Bence ben bunu keserim ya. Bence aksesuar olduğu için şu an bir tık güçlü. Önceki videodan daha iyi oynuyorum bu arada. Biraz daha gelişmeler oldu üzerimde. İnşallah bunun ultisi açılmaz bu arada, beni kesecek yoksa.
Ölüyorum. Öldüm arkadaşlar ya. Zehir bir bulaştı bana, bir daha gitmedi. Önceki videodan bu arada çok iyi abone geldi. 5 abone falan geldi. Bu videodan da inşallah o kadar abone gelir. Şuradan Leon alalım arkadaşlar. Leon oynamak çok güzel bu arada. Ben Mecha Leon alacağım. Şunu alayım. Daha böyle parlak güzel duruyor. Siz de oynuyorsanız söyleyin lütfen arkadaşlar. Yani anlayamıyorum, oynuyor musunuz oynamıyor musunuz? Sanki videoyu izlememiş gibi yorumlar atıyorsunuz. Belki izlememişsinizdir, bilmiyorum. Bence izleyin arkadaşlar. Önemli şeyler söyledim az önceki videoda. Bu arada ben sadece Nulls Brawl'la Minecraft oynamayacağım büyük ihtimalle. Başka oyunları da oynayacağım. Sizin için indireceğim. Yani bir oyun kanalı gibi bir şey olacağım. Ben şey kararı aldım arkadaşlar. Hem bu videoları yapacağım uzun videolara. Kısa videolarda da yani shorts'ta da VS videoları yapacağım. İnşallah güzel bir YouTuber olurum büyüyünce yani. Kanal büyüyünce. Plugger kameraman bana demişti ki eskiden ilk tanıştığımızda. Sen böyle devam edersen 10.000, 100 abone, 1 milyon abone bile görürsün demişti. Bu arada konuşa konuşa oyuna odaklanamıyorum artık. <laughs> Belki de çalıdan bir tane adam çıkacak, bizi öldürecek. İki video önce bir tane birisi bana yazmıştı ki sesim bir tık ince çıkmış yazmıştı. Bence sesim yani ince değil ama normal derecede, kalın da değil bence. Ya arkadaşlar pusu kurmuş bana. Ben orada olduğunu biliyordum da unuttum ya. Ne yapıyor, herkes öldürdü arkadaşlar. 30 kupa kazandık. Bu arada arkadaşlar ben bir tane kulüp açıyorum şu an. Gelen gelsin. Çünkü geldiklerinde göreceğim zaten sizi. Kulübün adını size göstereceğim zaten. Ateş. Başka ne koyacağımı sanıyorsunuz ki arkadaşlar ya. Tabii ki de varsa gibi. Bu da varsa ekibinden Nulls Brawl oynayan arkadaşlarımı çağıracağım. Bu arada benim oynadığım oyun normal Brawl Stars değil. Yani normal Brawl Stars sananlar vardır belki. Ama açıklamayı yazıyorum. Yazamıyorum arkadaşlar ya.
Bu arada lider Dark Edits yazdım ama arkadaşlar bizim varis ekibinde bir lider yok. Herkes lider diye düşünüyorum ben. Yani tam olarak bir lider de yok ya. Emir veren yok. Mesela atıyorum. Ben Mevlüt'e gidip diyemem ya. Git bana çorba getir diyemem yani. Herkes lider arkadaşlar bence. Herkes lider olabilir. Ben lider Dark Edits çünkü şöyle yazdım. Kulübü ben oluşturduğum için kulüpte şu an ben liderim. Tabii size ya kötü davranmayacağım tabii. Size gibi davranmış olacağım da gereken kupa sıfır olsun. Belki de yeni indirenler vardır. Yani giremezler belki de. Aile dostu kapalı. Oluşturuyorum arkadaşlar. Bir altını verdim. Başka diyeyim artık. Gelen gitsin. Çıkan çıksın. Buradan karakterimizi seçelim ya. Leon dışı başka bir karakter oynuyor. Du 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 du. Spike alalım arkadaşlar. Bu kostümü pek sevmedim. Bunu oynamayacağım. Wow! Bu çok iyi bir kostüm arkadaşlar. Herkes alsın. Bok Spike. Bok. Bok. Yanında da Bok kardeşi var herhalde. Yavrusu mu çocuğu mu artık neyse. Çok havalı duruyor. Bunu oynayacağım. Bok atacağım herkese. Bok atacağım. Bok bok bok. Bu arada 650 abonede yüzümü göstereceğim. Sadece fotoğraf değil. Video olarak göstereceğim. Bir tane video yayınlayacağım. O videoya tamamen şunu arkadaş oldum bu arada. O videoya tamamen yüzüm gözükecek. Yani Eren falan, Eren'i biliyorsunuzdur. Skibidi tuvalet çekiyor. Onun gibi olacak. Ben niye oraya attım ya? Buradan seker de öyle havalı öldürürüm diye. Spike çok güçlü bu arada. Box Spike herkes yenecek. Ben öyle düşünüyorum. Birinci olacağız. Bu benim üzerime atlamaz inşallah ya. Kaktüs atayım. Aa, Nani öldürdü onu. Şu an büyük bir kapışma oluyor arkadaşlar. Herkes kapışıyor, dövüşüyorlar. Hesaplaşmadayız arkadaşlar. Biz ikimiz kaldık Nani ile. Nani'yi öldürürüm bence de. Oo! Bana taktik yaptı arkadaşlar. Robotun yanına ışınlandım. Aksesuar kullandım. Ama ikinci oldum Allah yani. Olabilir böyle şeyler arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce videoyu durdurdum bu arada. Annem seslendi de o yüzden yani devam ediyoruz oyuna. Ben bu Spike'la yerine oynayacağım ama şu kostümü alacağım arkadaşlar. Ben bu karakteri çok seviyorum ya ama çok kolay ölüyor ya. Yani dayanıksız. Önceki videoda sesim çıkmıyordu arkadaşlar. Yani şu oyunun sesleri vardı. Karakterler konuşuyordu. Onların sesinden yani sesim çıkmıyordu size. Şuradaki Leon'u öldürmek çok önemli ya. Gel lan buraya Leon. Öldürdüm arkadaşlar onu. Buradan biraz şey gelir. Bu arada ben bir tane arkadaşım var. Adı Erdem de. Onunla ben Minecraft oynamak istiyorum. İsterseniz oynarız. Şöyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Hayatta kalma bir seri böyle part 1 part 2 falan. YBC yapıyor. Part 29'a kadar gitmişti. Konuşa konuşa öldüm arkadaşlar. Oyna yani adam akıllı oynayamadım. Size konuşacağım diye. Ben bir tane daha oynamak istiyorum ya. Nulls Brawl'daki çoğu herkes noob diye biliyorum ben ya. Öyle çok iyi oynayan da çok değil yani. Ben de iyi oynadığımı pek düşünmüyorum bu arada. O yüzden. Bence ben de kötü oynuyorum ama. Aha, ölüyoruz. Başka karaktere geçme zaman vakti geldi. Geldi. Ben bu arada bir tane daha göstereceğim bunu nasıl indirileceğini. Az önce en son videoda çok kötü göstermiştim. Arkadaşlar olduğunuz oyundan çıkıyorsunuz. Böyle oyunlarınız olduğu bir yere geleceksiniz büyük ihtimalle. Sonra sağa kaydırıyorsunuz. Burada Google'a giriyorsunuz yani. Google'a girin arkadaşlar. Buraya girdi mi? Buraya yazıyorsunuz ki Nulls Brawl, şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Nulls Brawl APK son sürüm indir yazıyorsunuz. Şu çıkana tıklıyorsunuz. Böyle bir yere atıyor sizi arkadaşlar. Alta doğru gidiyorsunuz. İndir APK. Buraya basıyorsunuz. Burada bir reklam çıkıyor. Buraya ben geçelim.
Buraya indiriliyor da bir tane ayrıntılar yeri olması lazım. Dosya indiriliyor, ayrıntılara basıyorsunuz. Bu iniyor şimdi arkadaşlar. İnmesini biraz bekliyorsunuz. <clears throat> İndikten sonra büyük ihtimal şöyle olacaktır. Benim yaptıklarımızı izleyin. İndirdikten sonra arkadaşlar, bu indikten sonra bunu oynamak istiyorsanız benim dediklerimi şu an yapın. Bilinmiyor, uygulama hazırlanıyor diye bir yer açılıyor. İndirince. İptale basmayın bu arada. İndirmeniz iptal olur. Nulls Brawl bu, ben bunu zaten indirdiğim için güncelleme diyor. Buraya yükleye basıyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor yerine geliyorsunuz. Burada yükleniyor şu an. Gerçekten yükleniyor. Yani tabletiniz ya da telefonunuza yükleniyor bu. Bu arada ben tablet oynuyorum. Telefon bana uygun değil. Ben daha tablette iyi oynuyorum. Burada da iptale basmayın. Yeniden her şey sıfırlanır. Nulls Brawl'ı indiremezsiniz. Burada inmeyenler olursa arkadaşlar, burada uygulama yüklemedi diye bir yer açılıyor. İnemediyse arkadaşlar çok oyununuz vardır. Yani depolama alanınız çok doludur. Biraz oyun silin. Öyle yeniden indirmeyin, büyük ihtimalle olacaktır. Uygulama yüklendi oluyor inenler için. Aça basın. İnenler için aça basın. Arkadaşlar diğerki videoda ben müzik açayım arkada. Yani arkada müzik olsun mu? Müzikli bir video yapalım mı ki? Müziği siz seçersiniz. <laughs> Karakteri değiştiriyorum şimdi. Spike artık sıktı. 3 tane maç yaptım. Şu karakterle oynayalım. Büyük ihtimal öleceğiz ama hadi bir deneyelim. Eğlencesine oynayacağım. Bakayım kaç dakika olmuş. 14 dakika olmuş zaten. Bir şey olmaz arkadaşlar. 20 dakika kadar ben oynayacağım zaten. Bu karakterimi oynamayı biliyorum bu arada. Değil yani. Oynamayı bilmiyorum değil. Evet, şu an ölüyoruz. Öleceğiz büyük ihtimalle. Oo, tek attım. Şunu öldüreceğim arkadaşlar. Nasıl öldüreceğim bilmiyorum.
Kutuyu alalım. 4 yük oldum. O melodiyi keseceğim ben. Tabii pek kesebilir miyim bilmiyorum ama ölüyorum. Bu beni öldürür ya büyük ihtimalle. Bana tek atar bu. Gel lan buraya, lanet evren ışınlar bana. Gel. Gel bakayım korkak, tek atarım sana. Gel lan. Gel lan. Oğlum bak gel işte bak. Geleceksin, seni öldüreceğim. Ha, öleceksin işte, niye böyle bir şey yapıyorsun? Sen ya çok güçlü bu. Aman koyayım, bu çok güçlü. Ah, öldüm. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Ama 15 kupa kazandık. Güzel güzel, yine idare eder. Ne oynasak ki arkadaşlar ya? Piper oynayalım mı? Giriyorum. Boğazıma bir şeyler oluyor arkadaşlar ya. İnşallah ses iyi çıkıyordur bu arada. Sesi fullleyin. Aa, öldüm. Çok iyidir. Kaç dakika oldu ki bu video? 16 dakika. Ben bir şey bakacağım bu arada çıkıp. Clash Royale'e gireceğim arkadaşlar çünkü bundan birkaç oyun size göstereceğim. Onları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bunları ya videoda göstereyim size, oynayayım mı size? Ya bunu siz karar vereceksiniz. Soracağım size, siz oynamak isterseniz, yani severseniz isterseniz oynayacağım bunları, indireceğim. Bir Roblox. Roblox isteyenler yorumlara yazabilir arkadaşlar. Roblox bence güzel olur yani, iyi oynarız. Çok bayağı bir oyun da var. Bu bir cepte kalsın arkadaşlar. Siz isterseniz oynarız. Shadow Fight 2 arkadaşlar. Bunu isterseniz oynarız. Ben bunu hileli indiririm büyük ihtimalle. Ya da hileli indirmeyeyim. Yorumlara yazın arkadaş. Hileli mi indireyim, hileli indirmeyeyim mi? Hileli indirsem bütün silahları açarım. Kolay olur. Hileli indirmezsem çok zor olur ama eğleniriz.